Amin. Efterihu bil tavşaneti vel gazeti vel guzu yahni lezelzellezi minel kaymak. Kaymak ellezine çorbaun, çorba ellezine dolmaun, inne kadayfe feselluune şekera, bir de üstüne meyve. Allah'ım gönder lena zira açlık çok fena. Göndereceğine şüphemiz yok ama.
Ben araba atmam. Ama Mert abim atar.
Kelepçeli ellerim kalem tutar hakim. Babacan bizi belki bırakır derken beraat.
Arkadaşlar burada adamı görüyorum, rushlıyorum. Adama sıkıyorum sıkıyorum aga, baga girmiş PUBG Mobile Lite. Şaşırtmıyorsun aga, kimseyi şaşırtmıyorsun bak.
Puh, suratını ırz kim senin.
Gerçek bu arada. Haberiniz olsun. Oo aga adam fena oynuyor ha. Dur aga bir cover alayım. Dur. Oo aga prefire attım. Bir dakika aga arkasından dolaşayım arkalayayım. Oha ses kasmış. Aga aga geri çekil geri çekil lan. Oğlum bu çok iyi. Leş sıralamasında bu adam. Aga rushlıyor, ne yapacağız? Oo aga drop shot drop shot drop shot. Tamam aga. Bu arada adam karşılaştığım en zor oyuncuydu ha. Helal olsun.
PUBG'nin yeni güncellemesiyle birlikte araçla ağaca çarptığınız zaman uyarı veriyor.
Bir tane bana verirsen.
Ne vereyim?
Bir tane. Bir tane bana meyve suyu verirsen.
Ламбада, мы танцуем, вместе. Я рядом, но еще тебя не видел.
Ламбада, мы танцуем,
You say you love me.
I saw you crazy.
Şu oyunu bir kere bile oynamamış insanlar gelip burada PUBG Mobile, PUBG Mobile Lite'a benzemez diyor. Emin olun PUBG Mobile Lite daha zor. Niye diyeceksiniz? Oyunda o team kalktı güncellemeden sonra, hala o team var diyorsunuz. O team yok arkadaşlar oyunda, güncellemeden sonra kalktı. Siz PUBG Mobile Lite'de adamlara 1-2 mermi atıp düşürürken biz burada 12-13 mermi sıkarak 1v4 atmaya çalışıyoruz ve bu içerikleri TikTok'a atıyoruz. Sizin bir vuruşunuz 100.000 beğeni alırken bizim bir vuruşumuz 1K beğeni alıyor, ona göre değerlendirin.
Kar 98 çıksa bari, karım olsa bari o. Karı bulsam bari, karı görsem bari. Hazırım diyorum dünden, karı vermiyorsun, karı buldum bari.
Beyler buradan atlayana tam 1 milyon TL veriyoruz.
Atlarsak ölürüz oğlum.
Adama IBAN numaramı ver.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Abi burada karı 98 var abi.
Oğlum karı 98 ne lan? Kar 98, kar 98. Lan 20 sefer söyledim, senin beynin tahtasına sıçayım.
Abi ileride bir yerde de Emcük 24 vardı ya.
Cesim, sana Türkçe öğreteni gerçekten de var ya Uzi ile taramak lazım.
Abi aşağıdan silah sesi geliyor.
Allah Allah, ben de okul zili sanmıştım.
Bu bir savaş ilanıdır. Haydi, haydi, zalime, zalime. Buradan Sincap'a sesleniyorum.